Merhaba sevgili dokuzuncu sınıflar, ben fizik öğretmeni Celal Akar. Jet Fizik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıf birinci dönem birinci fizik yazılısına hazırlık yapacağız. Yeni maarif modele ve M E B'in senaryolarına yüzde yüz uyumlu, yazılıda karşınıza çıkabilecek sorulardan oluşan yazılı örneği çözeceğiz. Hazırsanız dersimiz başlıyor. Gençler, ilk sorumuz bilim araştırma merkezlerinden geleceğin bilim insanları nerede çalışmak isterdi? Aşağıda lise döneminde olan bazı öğrencilerin ilgi duydukları konular verilmiştir. Her bir öğrencinin ileride hangi bilimsel araştırma merkezinde veya kurumda çalışmak isteyebileceğini düşününüz. Ayşe doğadaki enerji dönüşümlerine ilgi duyuyor. Güneş enerjisi, nükleer enerji ve yenilenebilir enerji kaynakları üzerine belgeseller izliyor. Evde güneş paneli modelleri yapıyor ve elektrik üretim süreçlerini anlamaya çalışıyor. Nükleer enerjiye gençler ilgi duyuyorsa o zaman TENMAK'ta çalışmak isteyebilir. TENMAK gençler Türkiye Enerji Nükleer Maden Araştırma Kurumu demektir. Türkiye'de enerji, iyonlaştırıcı radyasyon, maden ve nükleer teknoloji üzerine araştırmalar yapan bir kurumdur. Aynı zamanda radyasyondan korunma gibi konularda da çalışmalar yürütmektedir. Güneş paneli modeli yapıyorsa Aselsan'da da çalışmak isteyebilir. Aselsan'ın açılımı Askeri Elektronik Sanayi. Başlangıçta amacı gençler Türk Silahlı Kuvvetleri'nin haberleşme ihtiyacını karşılamak amacıyla kurulmuştur. Ancak daha sonra insanlı insansız hava araçları, radar, kara, deniz, harp, silah sistemleri, hava savunma, ulaştırma, güvenlik, trafik, sağlık gibi birçok elektronik teknolojide çalışmalar yürütmektedir. Mert, robotik ve yapay zeka teknolojilerine büyük ilgisi var. Kodlama öğreniyor, sensörlerle çalışan basit robotlar yapıyor. Savunma teknolojilerinde bu sistemlerin nasıl kullanıldığını merak ediyor. Savunma teknolojilerine ilgi duyuyorsa ilk olarak Aselsan yazabiliriz. Sensörle çalışan basit robotlar yapıyorsa gençler TÜBİTAK'ta da çalışabilir. TÜBİTAK'ın açılımı Türkiye Bilim ve Teknoloji Araştırma Kurumu. TÜBİTAK'ın görevi Türkiye'de bilim ve teknoloji alanında çalışmalar yürütmek, bilim insanlarını desteklemek, bilime olan ilgiyi artırmak diyebiliriz. Elif, yer kabuğunun oluşumu, madenler ve depremlerle ilgili belgeseller izliyor. Madenlerin çıkarılması ve doğaya zarar verilmeden kullanılması konusunda araştırmalar yapıyor. Yer kabuğunun oluşumu, madenler, depremlerle ilgileniyorsa o zaman M T A'da çalışmak isteyebilir. M T A, Maden Tetkik Arama, Türkiye'de yer bilimleri ve maden araştırma konusunda çalışmalar yürütmektedir ve yer kabuğunun jeolojik özellikleri incelenerek doğal afet risklerinin belirlenmesine yönelik çalışmalar yürütmektedir. Burak, uzay ve gök cisimlerine karşı büyük ilgisi var. Gece gökyüzünü teleskopla gözlemliyor, yıldız haritaları çıkarıyor, evrenin oluşumuyla ilgili bilim insanlarının teorilerini okuyor. İlk olarak gençler uzaya ilgisi varsa Türkiye Uzay Ajansı olan TUA'da, TUA bildiğiniz üzere Türkiye'deki uzay çalışmalarını yürüten bir devlet kuruluşudur. Veya Amerika'da bulunan Ulusal Havacılık Dairesi olan NASA'da çalışmak isteyebilir ya da gençler Avrupa Uzay Ajansı olan E S A'da çalışmak isteyebilir. E S A ise gençler Fransa'nın başkenti Paris'te kurulmuştur. yirmiden fazla ülkenin birlikte uzay çalışmalarını yürüttüğü bir kuruluştur. Bir de gençler evrenin oluşumuyla ilgili bilim insanlarının teorilerini okuyormuş. Evrenin oluşumu üzerine çalışmalar yapan Bilim Araştırma Merkezi gençler CERN. CERN'ün açılımı Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi. Burada evrenin oluşumuna dair ve atom altı parçacıkların yapısı ile ilgili çalışmalar yürütülmektedir. Nükleer enerji üzerinde yine çalışmalar yürütmektedir. Zeynep atom altı parçacıklar, madde ve enerjinin doğası ile ilgili sorular soruyor. Parçacık hızlandırıcılarının nasıl çalıştığını merak ediyor ve bu konuda belgeseller izliyor. Atom altı parçacıkların yapısı ve özellikle parçacık hızlandırıcılarından bahsediyorsa gençler, o zaman CERN'de çalışmak isteyebilir. CERN'de yüksek parçacık hızlandırıcıları sayesinde gençler yeni atom altı parçacıklar keşfedilmiştir. Yusuf insan sağlığıyla ilgili biyoteknolojik gelişmeleri takip ediyor. Laboratuvar ortamında yapılan D N A çalışmaları ve aşı geliştirme süreçleri ilgisini çekiyor. Yusuf için de gençler en uygun TÜBİTAK diyebiliriz. Yazılıda sizin de karşınıza gençler bilim araştırma merkezleri verilip bunlar hakkında kısa bilgi istenebilir veya bu şekilde bir etkinlikle bilim araştırma merkezleri size sorulabilir. Fizik bilimi ile bazı disiplinler arasındaki ilişkileri ifade etmeye yönelik hazırlanan görselde kutucuklar boş bırakılmıştır. İlgili görsellerden yola çıkarak kutucukları doldurunuz. Birinci görselimiz astronot, ilişkili disipline astronomi yazabiliriz. Örnek olarak da gençler astronomide yıldızların sıcaklıklarının belirlenmesinde fizik yasalarından faydalanılır. İkinci görselimizde molekül var. Molekül kimya bilimi ile ilgilidir. Örnek olarak da bileşiklerin oluşumu yazılabilir. Bileşiklerin oluşumunda elektronun alınıp verilmesi fizik yasaları ile açıklanır. Üçüncü görselimizde saz var. İlişkili disipline müzik yazabiliriz. Örnek olarak çalgı aletlerinin yapımı diyebiliriz. Örneğin telli çalgı aletlerinin yapımında gençler tabii ki telin ince ya da kalın olması, uzun ya da kısa olması, sesin ince ya da kalın çıkması fizik bilgilerinden faydalanılarak yapılmıştır. Bu görselimizde gençler bir formül var. F eşittir G çarpı M bir M iki bölü D kare. Gençler bu kütle çekim kuvvetinin formülüdür. Tabii ki gezegenler arasındaki kütle çekim kuvvetinin hesaplanabilmesi için matematiğe ihtiyacımız var. Örnek olarak da gençler konum zaman grafiğin eğiminden süratin bulunmasında yine eğimde matematik hesabı yapıyoruz. Elektrikli yılan balığı gençler biyolojiyle ilgilidir. Biyoloji canlı bilimi demek, canlı ve çevre arasındaki ilişkiyi inceler. Buna örnek olarak kan dolaşımı, kanın damarlardaki hareketini örnek verebiliriz. Sonuçta bu basınç farkı nedeniyle hareket etmektedir. Bu da fizik yasalarıyla açıklanır. Bunun haricinde gençler fizik bilimi, coğrafya, felsefe, teknoloji, mühendislik gibi farklı disiplinlerle yine ilişki içindedir diyebiliriz. Bunlara da örnekler verilebilir.
Aşağıda verilen bilim insanlarının çalışma alanları veya icatları belirtilmiştir. Bu çalışma alanı veya icatlar fizik biliminin alt dallarından hangisinin konusu olduğunu yazınız. El-Hazini hikmet terazisi yapmış gençler. Tabii ki terazide bir kuvvet, hareket, bir denge söz konusu. Dolayısıyla bu fiziğin alt dallarından mekanik ile ilgilidir. Marie Curie gençler radyoaktiflik üzerine çalışmalar yapmış. Bu çalışma gençler atom çekirdeği ile ilgilidir. Dolayısıyla çekirdek fiziği anlamına gelen nükleer fiziğin konusudur diyebiliriz. Nikola Tesla alternatif akım üzerine çalışmalar yapmıştır. Alternatif akım da gençler elektromanyetizmanın çalışma alanına girmektedir. El Cezeri su saati yapmıştır gençler. Burada da yine bir kuvvet hareket söz konusu. Dolayısıyla bu da mekanik ile ilgilidir. Isaac Newton ışık modeli ve hareket kanunları üzerine çalışmalar yapmıştır. Özellikle ışık modeli optik ile ilgili, hareket kanunları da gençler mekanik ile ilgilidir. Galileo Galilei gençler gezegenlerin hareketleri üzerine çalışmalar yapmıştır. Teleskopla gözlemler yapmıştır. Teleskopla gözlem yapması optik ile ilgili olup burada gezegen hareketleri dediği için hareket mekanik ile ilgilidir. Prescott Joule gençler ısı enerjisi üzerine çalışmalar yapmıştır. Bu da termodinamik ile ilgilidir. Bu sorumuzda hem bilim insanlarının yaptığı çalışmalar hakkında bilgi sahibi olduk hem de fiziğin alt dallarından hangisine ait çalışmalar yaptığını öğrenmiş olduk. Aşağıdaki tablolarda günlük hayattan bazı olaylar ve fiziğin alt dalları verilmiştir. Günlük hayatta karşılaşılan olaylar ile fiziğin alt dalları eşleştirilerek verilen boşluklara uygun olduğunu düşündüğünüz harfleri yazınız. bir. Fiber optik kablolar ile iletişimin sağlanması optik ile ilgilidir. Bu yüzden Ç harfi dedik. Gıdaların raf ömürlerinin uzatılması gençler nükleer fizik ile ilgilidir. F yazdık. Bağlamadan ses elde edilmesi, ses gençler bir titreşim hareketidir. Dolayısıyla mekanik ile ilgilidir. A yazdık. E yazdık. Metal atıkların mıknatıs aracılığıyla ayrıştırılması elektromanyetizmanın konusudur. üç D tasarım objeleri oluşturabilen yazıcıların kullanılması atom fiziği ile ilgilidir. B yazdık. Tren raylarının döşenmesi esnasında belirli aralıklarla boşluk bırakılması, tabi gençler hava çok ısındığında, sıcaklık arttığında genleşmeden dolayı tren rayları yamulabilir. O yüzden aralarında boşluk bırakılabilir. Boşluk bırakılmalıdır. Sıcaklık ile ilgili tabii ki termodinamiktir diyoruz. Buna da C yazdık. B. Yaptığınız eşleştirme sonucunda hangi alt dallar açıkta kaldı? Açıkta kalan alt dallara günlük hayattan örnek veriniz. İlk olarak gençler D. Katal fiziği kaldı. Katal fiziğine günlük hayattan örnek olarak şarjlı piller, süper iletkenlik, leke tutmayan duvar boyaları, ıslanmayan kumaşlar, yarı iletken teknolojisi, flash bellek gibi birçok örnek verilebilir. Bir de gençler G yüksek enerji ve plazma fiziği açıkta kaldı. Buna örnek olarak da uzay ve roket teknolojileri örnek verilebilir. Sonuçta maddenin plazma hali, neon lambalar, sodyum lambalar, xenon lambalar örnek verilebilir. Veya kutup ışıkları dediğimiz auroralar örnek verilebilir.
Aşağıdaki tabloda fizik biliminin alt dalları ile ilişkilendirilebilecek bazı malzemeler, aletler, cihazlar verilmiştir. Verilenlerin ilişkili oldukları alt dalı ve ilişkili oldukları disiplini tablodaki uygun bölümlere yazınız. İlk olarak şunu söyleyelim gençler. Fizik biliminin alt dalları birbirinden keskin çizgilerle ayrılmamıştır. Dolayısıyla buradaki bir olay birden fazla alt dal ile de ilişkili olabilir. Bunu unutmayalım. Kapı zili, kapı zilinde bir ses oluşumu, sesin oluşumu mekaniğe girebilir. Veya siz buna elektrikle çalıştığı için elektromanyetizma da diyebilirsiniz. Biz mekanik diyelim. İlişkili olduğu disiplin ise gençler mühendislik diyebiliriz. Manyetik kaldırma destekli tren gençler süper iletken bir malzeme. Süper iletkenlik konusuyla ilgili olduğu için katı hal fiziği diyelim. Ama tabi burada mıknatısların itmesi söz konusu olduğu için gençler elektromanyetizma deseniz de yanlış olmaz. İlişkili olduğu disiplin yine mühendisliktir. Röntgen cihazları gençler nükleer fiziğin bir konusudur. İlişkili olduğu disipline tıp yazabiliriz. Teleskop optik ile ilgilidir. Optik ışık olaylarını inceliyordu. İlişkili olduğu disipline gençler astronomi yazabiliriz. Buzdolabı gençler ısı sıcaklık konusunu içeren termodinamik ile ilgilidir. İlişkili olduğu disiplin teknolojik bir alet, teknoloji yazabiliriz. Yapay zeka atom fiziğinin konusudur. İlişkili olduğu disipline teknoloji yazabiliriz. Floresan lamba maddenin plazma hali olduğu için gençler yüksek enerji ve plazma fiziğinin konusudur. İlişkili disipline mühendislik yazabiliriz. Fiber optik kablo ışık olaylarını inceleyen optik ile ilgilidir. İlişkili disipline yine mühendislik yazabiliriz. Klima ısı sıcaklık ile ilgili termodinamik yazalım. Burada bir hal değişimi gerçekleştiği için kimya yazabiliriz. Pusula, dünya manyetik alanı sayesinde yönü bulmamıza yarar. Elektromanyetizmanın bir konusudur. Pusula sayesinde coğrafi keşifler gerçekleştirilmiştir. İlişkili disiplini de coğrafya yazabiliriz. Bu ve bunun gibi örneklere sizler de çalışın. Sorumuzda bir metin verilmiş. Kömür yakıtlı buharlı lokomotifin çalışma prensibi açıklanırken fiziğin alt dallarından hangilerine ait bilgiler kullanılır? Bunları belirtelim, açıklayalım. Gençler siz metni okuyun, cevaba geçiyorum. Kömürün yanması ile kazan içerisindeki suya aktarılan ısı enerjisinin suyu buharlaşması sağlanması tabii ki ısı ve sıcaklık konularını içerdiği için termodinamiğin çalışma konusuna girmektedir. Ve gençler silindirdeki buhar pistonları iterek lokomotifi hareket ettirir. Kuvvetin etkisinde bir hareket olduğu için mekaniğin çalışma konusuna girer diyebiliriz. Demek ki kömür yakıtlı buharlı Demek ki gençler kömür yakıtlı buharlı lokomotifin çalışmasında termodinamik ve mekanik yasalarıyla açıklandığını söyleyebiliriz. Gençler yine bir metin verilmiş. Metne göre yapılan deneyde fizik biliminin alt dallarından hangilerinin katkıları vardır açıklayınız. Metinde gençler ilk olarak atomik oranlarda birleşerek oluşturduğu alaşımdan bahsedilmiş. Bu atom fiziğinin konusudur diyebiliriz. İkinci olarak gençler alaşımların yüksek sıcaklıklara karşı dayanıklılık göstermesi termodinamiğin konusudur. Üçüncü olarak gençler yine alaşımların Ağır fiziksel yüklere karşı dayanıklılık göstermesi, yani kuvvete karşı bir direnç göstermesi mekaniğin konusudur. Ve gençler son olarak bu deneyin amacı yeni nesil malzeme geliştirebilmekmiş. Yeni nesil malzeme geliştirme gençler daha çok katı hal fiziğinin konusudur diyebiliriz. Aşağıdaki tabloya temel büyüklükleri, S I birimlerini ve ölçme araçlarını yazınız. Gençler temel büyüklükler yedi tanedir ve şifresi burada verilmiş kısa muz. Tabii öğretmenin size şifreyi vermez. Tabii böyle bir tabloda çıkmayabilir. Ancak bu tablodaki bilgileri kullanarak soruları çözebilirsiniz. Temel büyüklüklerin birincisi gençler kütle, S I birimi kilogram, ölçüm aracı eşit kollu terazi. I ışık şiddeti, ışık şiddetinin birimi kandela ve ölçüm aracı fotometre. S sıcaklık demek, S I birimi Kelvin, buraya dikkat edelim, Kelvin derece değil. Ölçüm aracı ise termometre. A akım şiddeti demek gençler, S I birimi amperdir, ampermetre ile ölçülür. M madde miktarı demektir. Madde miktarının S I'deki birimi moldür. Molün herhangi bir ölçüm aracı yoktur. U uzunluk demek. Uzunluğun S I'deki birimi metredir. Ve gençler ölçüm aracı cetvel ya da mezura diyebilirsiniz. Z ile gösterilen fiziksel nicelik zamandır. Zamanın S I'deki birimi saniyedir ve kronometre ile ölçülür. Aşağıda verilen görsellerden yararlanarak tabloyu doldurunuz. Gençler görsellerde ölçüm aletleri verilmiş. Ölçüm aletinin adı, ölçtüğü fiziksel nicelik, S I birimi, skaler mi, vektörel mi, temel mi, türetilmiş mi olduğunu yazalım. Birinci ölçüm aletimiz şerit metre. Gençler şerit metreler, gençler şerit metreler uzunluk ölçer. Uzunluğun S I'deki birimi metre, uzunluk yön belirtmediği için skaler niceliktir ve gençler temel büyüklüktür. İkinci ölçüm aleti kronometre. Kronometre zamanı ölçer. Zamanın S I'deki birimi saniyedir. Zaman yön belirtmediği için skaler niceliktir ve gençler zaman temel bir niceliktir. Üçüncü aletin adı gençler sürat göstergesi. Ölçtüğü fiziksel nicelik sürat. Süratin birimi metre bölü saniye. Sürat yön bildirmediği için gençler skaler bir niceliktir ve gençler türetilmiş bir niceliktir. Kısa muzdaki S harfi sıcaklık demekti, sürat değil. Dördüncü ölçüm aleti termometre. Termometreler sıcaklık ölçer. Sıcaklığın S I'deki birimi Kelvin'dir. Sıcaklık skalerdir, yön belirtmez ve gençler sıcaklık temel niceliktir. Beşinci görselde gençler eşit kollu terazi bulunmakta. Terazi yazalım. Terazi ile kütle ölçümü yaparız. Kütlenin S I'deki birimi kilogram. Kütle yön belirtmediği için skaler nicelik ve gençler kütle temel niceliktir. Altıncı görselde gençler dinamometre vardır. Dinamometreler kuvveti veya ağırlığı ölçer diyebiliriz. Gençler kuvvet yön belirttiği için vektörel niceliktir. Vektörel niceliklerin tamamı da türetilmiş niceliktir. Yedinci görselde gençler dereceli silindir bulunmakta. Dereceli silindir ile sıvının hacmi ölçülür. Hacmin S I'deki birimi metreküp.
Hacim yön belirtmediği için skaler niceliktir ve gençler türetilmiş bir niceliktir. Fiziksel niceliklerin temel türetilmiş, skaler ve vektörel olmasını çalışınız. Aşağıda verilen fiziksel büyüklüklerden temel veya türetilmiş nicelik olduklarını belirtiniz. Tabii gençler karşınıza bu şekilde çıkması muhtemel değil. Ancak bunları öğrenelim ki soruda karşımıza çıktığında hangisinin temel hangisinin türetilmiş olduğunu bilelim. Genellikle bize bir metin verilir ve metinde o fiziksel nicelikleri bulup temel mi türetilmiş mi, skaler mi vektörel mi olduğunu bilmemiz istenir. Biz yine en azından buna hazırlık için bu soruyu çözelim. Temel olanlara T E yazalım, türetilmiş olanlara T Ü yazalım. Gençler basınç temel büyüklüklerin bir şifresi vardı. Kısa muz. Kısa muzdaki K kütle, I ışık şiddeti, S sıcaklık, A akım şiddeti, M madde miktarı, U uzunluk, Z zaman. O zaman bunları bulalım. Hangileri var gençler? Bakın madde miktarı var, temel. Uzunluk var, temel. Akım şiddeti temel. Burada zaman da var gençler. Bu da temel büyüklüktür. Bunun haricindeki tüm nicelikler türetilmiştir. Basınç türetilmiş, kuvvet türetilmiş, sürat türetilmiş, güç türetilmiş, ısı türetilmiş, öz kütle türetilmiş, enerji türetilmiş, ivme de türetilmiş bir niceliktir. Aşağıda verilen büyüklüklerden skaler olanların yanına S, vektörel olanların yanına V yazınız. Gençler skaler nicelikler sayı ve birim ile ifade edilir, yön belirtmez. Vektörel nicelikler sayı ve birimin yanında yön bilgisi de kullanılarak eksiksiz tanımlanabilen niceliklerdir. O yüzden yön belirtir. Ağırlığın bir yönü vardır, vektörel. Hacmin yönü yoktur, skaler. Kuvvetin yönü vardır, vektörel. Süratin yönü yoktur, skaler. Hızın yönü vardır, vektörel. Buna özellikle dikkat edelim. Sürat skaler, hız vektörel. Enerjinin yönü yoktur, skaler. Kütlenin yönü yoktur, skaler. Yer değiştirme yönlüdür, vektörel. Elektrik yükünün yönü yoktur, skaler. Gücün yönü yoktur, skaler. Basıncın yönü yoktur, skaler. İvmenin yönü vardır, vektörel niceliktir. Gençler soruda bir paragraf verilmiş. Paragrafta bazı bilgiler yer alıyor. Buna göre sorularına bakalım. Yukarıdaki paragrafta geçen fiziksel nicelikler hangileridir? İlk olarak havanın sıcaklığından bahsetmiş, bankın uzunluğundan bahsetmiş, kütleden bahsetmiş gençler. Gördüğünüz gibi zamandan da bahsetmiş, kuvvetten ve, ve enerjiden bahsetmiş. B seçeneğinde yer alan nicelikleri temel mi, türetilmiş mi olduğunu yazın diyor. Bu niceliklerden gençler sıcaklık, uzunluk, kütle ve zaman temel niceliktir. Kuvvet ve enerji ise gençler türetilmiş niceliktir. C seçeneğinde yer alan nicelikleri skaler ve vektörel olarak sınıflandırınız diyor. Skaler nicelikler yön belirtmez. Burada sıcaklık, uzunluk, kütle, zaman ve enerji yön belirtmeyen skaler niceliklerdir. Sadece gençler kuvvet vektöreldir. Burada yön belirten sadece kuvvet var. Vektörele de kuvvet yazalım.
Yer alan niceliklerden hangileri S I birimi değildir? Yani uluslararası birim sistemindeki birimi değildir. Gençler sıcaklığın birimi yirmi yedi santigrat derece yazmış. Sıcaklığın S I'deki birimi Kelvin'dir. Bu S I birimi değil. İkinci olarak bankın uzunluğuna iki yüz santimetre demiş. Uzunluğun S I'deki birimi santimetre değil metredir. Bu yüzden S I birimi olmayana santigrat derece, yine S I birimi olmayana santimetre diyelim gençler. Fiziksel niceliği değil birimi soruyor. Kütle birimini kilogram yazmış, doğru yazmış. Zaman birimini dakika yazmış, bu da yanlış. Zamanın S I'deki birimi gençler dakika değil, saniye. Kuvvetin birimi Newton yazılmış, doğru. Enerji birimi Joule yazılmış, doğru. Siz de gençler fiziksel niceliklerin S I birimlerini iyi çalışın. Aşağıda eşit kare bölmeli düzlemlerde X ve Z vektörleri verilmiştir. Buna göre aşağıda ifade edilen vektörleri çiziniz demiş gençler bize. Bakın bir x'imiz bu şekilde. üç x'i soruyor. O zaman gençler üç ile çarpmak demek x'in uzunluğunu üç katına çıkarmak. Artı sayıyla çarptığımız için yönü değiştirmeyeceğiz. O zaman x aşağı doğru bir birim ise üç x aşağıya doğru üç birimdir. Eksi iki x. Gençler x'in iki katını aldığımızda iki birim aşağı çizeriz. Eksi dediği için bu sefer yönünü ters çeviririz. Yani aşağıya doğru iki değil, yukarı doğru iki birim çizmeliyiz. Y'ye bakalım. Y sağa doğru dört birim. Y bölü iki vektörü. O zaman gençler y'yi ikiye bölersek, yani dördü ikiye bölelim iki birim. Tabi sağa doğru olduğu için biz de yine sağa doğru çizeceğiz. Bu yüzden sağa doğru iki birim olarak çizelim. Eksi y vektörü gençler, eksi ile çarpmak demek sadece yönünü çevirmek demektir. Eksi y vektörü gençler, artı y sağa doğru dört birim ise eksi y sola doğru dört birimdir. Sola doğru dört birim çizelim. Z'ye bakalım, sola doğru iki birim. üç z bölü iki. Gençler z gördüğümüz yere iki yazarsak üç kere iki altı, altıyı ikiye bölelim üç birim. Demek ki üç birim uzunluğunda çizmeliyiz. Artı bir sayıyla çarptığımız için, pozitif sayıyla çarptığımız için yönünü değiştirmiyoruz. üç birim gördüğünüz gibi yine sola doğru çizdik. Eksi z bölü iki. Z iki birim olduğuna göre iki bölü ikiden bir birim çizeceğiz. Ancak sola doğru değil, eksi dediği için sağa doğru bir birim çizmeliyiz. Siz de gençler vektörlerin çarpılması konusuna dikkat ediniz. Gençler eşit kare bölmeli düzlemde F bir, F iki, F üç, F dört, F beş kuvvetleri verilmiş. İlk olarak F bir, F üç, F beşi uç uca ekleme yöntemiyle toplayalım. İlk olarak F bir vektörümüzü çizelim. Aynen sağa doğru iki birim. Bunun ucuna F üç vektörünü getiriyoruz gençler. Bakın bitiş noktasına diğerinin başlangıcı getirilir ve aynısı çizilir. Evet, F üçün aynısını F birin ucuna getirdik. Bunun da ucuna gençler F beşi getiriyoruz. F beşi getirdiğimizde F beşin de yine aynısını çizmiş olduk. Şimdi son durumda ne yapıyoruz gençler? İlk vektörün başlangıç noktasından son vektörün bitiş noktasına çizilen vektör bize toplam vektörü, bileşke vektörü verecektir. O zaman bileşke vektörümüz bu kırmızı ile gösterdiğimiz vektör. B seçeneğinde F iki artı F dört işlemini paralel kenar yöntemiyle yapınız.
Gençler paralel kenar yönteminde vektörlerin başlangıç noktaları birleştirilir. İlk olarak F ikiyi çizelim. Sola doğru iki birim. Ardından F dördü başlangıç noktası aynı yere gelecek şekilde yan yana getirelim. Ve bunu da yukarı doğru iki birim olarak gösterelim. Ardından gençler paralel kenara tamamlamamız lazım şekli. Dolayısıyla alttaki vektörün uzunluğunda yukarıdan nokta nokta çizeriz. Burada da yine bu vektöre sağdaki vektörün uzunluğuna eşit olacak şekilde aşağıya doğru nokta nokta gösterelim. Şekli paralel kenara tamamlamış olduk. Şimdi gençler son olarak ilk vektörün son olarak vektörlerin başlangıç noktasından çizilen köşegen bize bileşke vektörü verecektir. Gençler şekildeki kanca üzerine F bir ve F iki kuvvetleri etki etmiş ve bunun bileşkesinin büyüklüğünü paralel kenar yöntemiyle bize soruyor. Yapmamız gereken F iki ve F birin başlangıç noktalarını birleştirmek. İlk olarak F iki vektörünü çizelim. F iki gençler dikkat ederseniz yukarı doğru bir, iki, üç, dört, beş birim gitmiş. Sağa doğru ise bir birim gitmiş. O zaman çizerken yukarı doğru beş birim, sağa doğru bir birim olarak şu şekilde çizmiş olalım. Aynısını çizmeye dikkat ediniz. Aynısını çizmeye özen gösterin gençler. Şimdi F birin başlangıcını buradan getir. Şimdi F bire bakalım. F bir ise gençler bir yukarı, iki, dört, beş sağa gitmiş. O zaman bir yukarı, beş sağa giderse gençler üç, dört, beş. O zaman F bir vektörü de bu vektörün aynısıdır. Şimdi başlangıç noktalarını bir araya getirdik. Şekli paralel kenara tamamlamamız gerekir. F bir vektörüne paralel çekmek demek gençler bunun aynısından şu şekilde bir yukarı, bakın bir yukarı, iki, dört, beş sağa gidecek şekilde bunun aynısından nokta noktayla çizmiş olalım. Bakın bu çizdiğim F bire paralel. Ya da bunun ucundan başlayarak beş yukarı bir sağa gittiğinizde gençler bu sefer de F ikiye paralel çizmiş olursunuz. Gördüğünüz gibi bir paralel kenar elde ettik. Son olarak gençler vektörlerin başlangıç noktasından çizilen köşegen bize bileşke vektörü vektörlerin toplamını verecektir. Eşit bölmelendirilmiş düzlemde K, L, M, N vektörleri şekildeki gibi gösterilmiştir. Buna göre bu işlemleri yapalım gençler. K bölü iki artı N. Gençler K sağa doğru dört birim ise K bölü iki sağa doğru iki birimdir. Sağa doğru iki birim çizdik. Buna gençler N vektörünü ekleyeceğiz. N vektörün başlangıç noktasını K'nın bitiş noktasına getirdik. K bölü ikinin. Bakın bir aşağı iki sola şeklinde N'nin aynısını çizdik. Ve cevabımız da gençler ilk vektörün başlangıcından son vektörün bitiş noktasına çizilen vektördür. Aşağıya doğru bir birimdir. B seçeneğinde iki M eksi N. Gençler bir M aşağıya doğru iki birim ise iki M aşağıya doğru dört birimdir. iki, dört birim çizmiş olduk. Bunun ucuna eksi N'yi getireceğiz. Gençler artı N oku buradaysa eksi N'nin oku buradadır. Yani tam tersi. O zaman bunu çizmiş olduğumuzda bakın şu eksi N vektörüdür. Cevabımız ise ilk vektörün başlangıcından son vektörün bitişine çizilen bu kırmızı vektördür diyebiliriz. C seçeneğinde eksi L bölü iki artı K bölü dört. Gençler L vektörü bu.
O zaman L bölü iki bunun yarısıdır bu şekilde. Ancak eksi dediği için o zaman ne yapacağız biz bunu? Ters döndüreceğiz. Bu tarafa doğru bir birim çizeceğiz. Bunun ucuna K bölü dört ekleyelim. K sağa doğru dört birim ise dört bölü dörtten sağa doğru bir birim çıkacaktır. Sağa doğru bir birim ekleyelim. Ve cevabımız da gençler ilk vektörün başlangıcından son vektörün bitişine çizilen vektördür. Evet sevgili gençler, yazılı çalışmamız burada sona erdi. Umarım sizler için faydalı bir çalışma olmuştur. Bu videonun altına görüş ve yorumlarınızı bekliyorum. Bütün öğrencilere yazılıda başarılar dilerim. Hoşça kalın.